Tüm o zorlu işi yaptınız. Sahaya indiniz, testleri koşturdunuz, verileri topladınız, çalışma kağıtlarınız doldu taştı. Elinizde böyle bir yığın teknik bulgu var. Ama işte asıl soru şimdi geliyor. Bu bilgi dağını e, birinin okuyup tamamdır diyerek kenara koyacağı bir rapordan yönetimin ajandasına giren ve gerçekten kurumsal bir değişimi ateşleyen bir belgeye nasıl dönüştürürsünüz? Bugün özellikle sizlerin, yani bilgi sistemleri müfettiş yardımcılarının bu en kritik sorusunu masaya yatırıyoruz.
Bu o kadar önemli bir nokta ki, çünkü denetçinin en büyük hayal kırıklığı bence, aylar süren emeğin ardından yazdığı raporun raflarda tozlanmasıdır. Oysa iyi yazılmış bir rapor, denetim sürecinin sonu değil, tam tersine, değişim sürecinin başlangıç düdüğü. Bir nevi katalizör görevi görüyor ve o katalizörün gücü de bulguları ne kadar net ve em, ikna edici bir dille anlattığınıza bağlı.
O zaman hadi gelin bir bulgunun hayat döngüsünü takip edelim. Yani bir denetçinin not defterindeki ham bir gözlemden yönetim kurulunun stratejisini etkileyen bir maddeye nasıl dönüştüğünü görelim. Sanırım bu yolculuğun ilk adımı raporu yazmaya oturduğumuzda kendimize şunu sormak. Ben bunu kime yazıyorum? Çünkü C E O'nun derdiyle o süreci her gün yürüten uzmanın derdi aynı olamaz, değil mi?
Harika bir başlangıç noktası. Tam olarak bu. Çünkü tek bir rapor yazıyor olsak da aslında en az üç farklı zihne, üç farklı kitleye konuşuyoruz. Bir yanda yönetim kurulu ve üst yönetim var. Onların zamanı yok. Operasyonel detaylarda boğulmak istemiyorlar. Tek baktıkları yer genellikle yönetici özetidir ve görmek istedikleri tek şey bu bulgunun stratejik hedeflere, itibara veya bilançoya etkisi ne? O özet sizin vitrininizdir. Orada değeri gösteremezseniz raporun geri kalanını okumazlar bile.
Anladım. Yani onlara büyük resmi vermek lazım. Peki bundan bize ne sorusunun cevabını en başta vermek gerekiyor. Diğer kitleler kimler?
İkinci grup operasyonel yöneticiler. Yani o süreçlerin sahipleri. Onlar için teknik detaylar önemli çünkü sorunu çözecek olanlar onlar. Ve üçüncü grupta operasyonel personel. Onlar da kendilerinden ne beklendiğini somut olarak görmek ister. Ama hepsinden, hepsinden önemlisi bu üç kitleye de ulaşırken kullandığınız ton. Kaynaklarda altı çizilen en kritik hata suçlayıcı bir dil kullanmak. Mesela biriminiz temel güvenlik politikalarına uymakta başarısız olmuştur dediğiniz an karşınızdakini kaybedersiniz.
Kaybedersiniz çünkü kimse başarısız olarak etiketlenmek istemez. Anında bir savunma duvarı örülüyor ve çözüm konuşmak imkansız hale geliyor. Peki alternatif ne? Kötü haberi nasıl yapıcı bir şekilde verirsiniz?
Sorunu kişiselleştirmekten kaçınarak. Olay bu. Bu bir kişinin veya bir birimin başarısızlığı değil, bir sürecin iyileştirme fırsatıdır. Dili bu çerçeveye oturtmak her şeyi değiştirir.
Amaç parmakla göstermek değil, hep birlikte daha iyi bir süreç tasarlamak. Bu yapıcı yaklaşım raporun en başından, yönetici özetinden bulgulara, hatta yönetimin cevabını aldığınız yönetim görüşü bölümüne kadar tutarlı olmalı.
Tamam, tonu doğru ayarladık ve kime konuştuğumuzu artık biliyoruz. Şimdi gelelim raporun kalbine. Yani o teknik bulguları kağıda dökmeye. Yönetimin beş saniye bakıp kenara atmayacağından nasıl emin olabiliriz? Paylaştığınız kaynaklarda sıkça beş C metodolojisi diye bir şeyden bahsediliyor. Bu tam olarak nedir? Sadece bir sektör jargonu mu yoksa gerçekten işe yarayan bir formül mü?
Bu, jargondan çok daha fazlası beş C, aslında bir bulgunun hikayesini anlatma sanatı. Bir bulguyu herkesin anlayacağı, önemini kavrayacağı ve ne yapılması gerektiğini net bir şekilde göreceği bir iskelet aslında. Beş temel soruyu yanıtlıyor. Ne olmalıydı? Ne oldu? Neden oldu? Olunca ne oldu ve şimdi ne olmalı? Yani İngilizce baş harfleriyle criteria, condition, cause, consequence ve corrective action.
Yani bir nevi bulgunun D N A'sı gibi. Bunu somut bir örnekle daha net görebilir miyiz acaba?
Elbette kaynaklarınızdaki o klasik erişim kontrolü bulgusu üzerinden gidelim. Birincisi kriter, criteria. Ne olmalıydı? Şirket politikası diyor ki, işten ayrılan personelin tüm sistem erişimleri yirmi dört saat içinde kapatılmalıdır. Bu bizim standardımız. İkincisi durum, condition. Peki ne oldu? Yaptığımız incelemede gördük ki son altı ayda işten ayrılan elli kişiden on beşinin hesabı hala aktif.
Ve işte birçok rapor tam da burada duruyor, değil mi? Kural bu, olan bu.
Aynen öyle. Ama asıl hikaye şimdi başlıyor. Üçüncüsü neden, cause. Bu neden oldu? Çünkü insan kaynakları ve bilgi teknolojileri departmanları arasında işten ayrılmaları bildiren otomatik bir süreç yok. Süreç tamamen manuel işliyor ve arada unutuluyor. Dördüncüsü sonuç, consequence. Peki ne olmuş yani on beş hesap aktifse? İşte yönetimin dikkatini çeken o en can alıcı kısım burası. Bu hayalet hesaplar içeriden bir tehdit için açık kapı demek. Eski bir çalışan bu hesaplarla girip veri çalabilir, sabotaj yapabilir. Ayrıca K V K K, G D P R gibi yasalara uyumsuzluk demek, bu da milyonlarca liralık ceza riski anlamına geliyor. Ve son olarak beşinci adım düzeltici eylem, corrective action. Şimdi ne yapmalıyız? Çok basit. Kısa vadede bu on beş hesabı derhal kapatın. Orta ve uzun vadede ise İ K ve B T arasında bu süreci otomatikleştirecek bir sistem kurun ki bu sorun bir daha asla yaşanmasın.
Harika bir özet. Demek ki en sık yapılan hata sadece ilk iki C'ye odaklanmak. Kural bu ama siz bunu yapıyorsunuz demekle yetinmek. Oysa asıl etkiyi yaratan sonuç, yani işin sonundaki risk ve neden, yani sorunun kökeni.
O neden kısmı bana en zorlayıcı olan gibi geldi. Ne kadar derine inmek gerekiyor? Süreç manueldi demek yeterli bir neden mi?
İşte bu. İyi bir denetçiyle uzman bir denetçiyi ayıran soru. Tam olarak bu. O neden bileşeni denetime gerçek analitik derinliği katan yer. Burada yakın nedenle kök neden arasındaki farkı anlamak hayati. Yakın neden, soruna en yakın, ilk göze çarpan sebeptir. Örneğin sunucu yamalanmamıştı. Bu bir semptomdur. Kök neden ise o semptomun ortaya çıkmasına izin veren daha derin sistemsel bir sorundur. Kendimize sormamız gereken soru şu. Peki o sunucu neden yamalanmadı?
Bu çok kritik bir ayrım. Yani bir denetçi olarak zamanla yarışıyorum, semptomu çözüp ilerleyeyim demek aslında bir tuzak. Öyle mi?
Kesinlikle. Bu çok yaygın ve tehlikeli bir tuzak. Çünkü sadece semptomu tedavi ederseniz hastalık başka bir yerde, başka bir sunucuda tekrar ortaya çıkar. Kaynaklardaki örneğe dönersek, yamalanmamış sunucunun yakın nedeni manuel süreçler olabilir ama kök nedeni yama yönetimi sürecinin net bir süreç sahibinin olmaması. Belki de sorumluluğun birden fazla kişi arasında dağılmış olması ve kimsenin tam olarak sorumlu olmamasıdır. Eğer analiziniz yakın nedende durursa, öneriniz sunucuyu yamalayın gibi yüzeysel kalır. Ama kök nedeni hedeflerseniz, o zaman yapısal bir çözüm sunarsınız.
Bu harika bir nokta. Yani kök nedeni bulmak, denetçinin rolünü bir hata bulan teknisyen olmaktan çıkarıp süreçleri anlayan bir örgütsel danışman haline getiriyor. Peki bu uzman seviyesi analiz, raporun diline tam olarak nasıl yansıyor? Zarif bir bulguyla gerçekten etki yaratan bir bulgu arasındaki fark tam olarak nerede ortaya çıkıyor?
Çok güzel bir soru. Kaynaklar bunu bir yama yönetimi bulgusu üzerinden çok iyi karşılaştırıyor. Zayıf bulgu sadece şunu söyler: iki kritik sunucuda önemli yamalar eksik. Yönetim ne yapar? O iki sunucuyu yamalar ve sorun çözülmüş gibi görünür ama süreç bozuk olduğu için üç ay sonra başka üç sunucuda aynı sorun çıkar. İyi bulgu temel beş C'yi kullanır, nedenini süreçlerin manuel olması olarak belirtir ve otomatik bir araç alınmasını önerir. Bu daha iyi ama yönetim buna kolayca otomatik araç için bütçemiz yok diyerek öneriyi reddedebilir.
Anladım. Yani topu bütçeye atıp işin içinden çıkabilir.
Tam olarak öyle. Ama uzman seviyesi bulguysa kök nedeni katmanlarına ayırır, der ki yakın neden manuel süreçlerdir. Doğru ama bunun bir alt nedeni istisnaları, yani bir yamanın neden yüklenemediğini yöneten bir politikanın olmamasıdır ve en derindeki nihai kök neden bu sürecin baştan sona net bir sahibinin olmamasıdır. Sorumluluk farklı sistem yöneticileri arasında pimpon topu gibi gidip geliyor.
İşte bu analiz yönetime sadece bir sorun değil, kalıcı bir yol haritası sunar. Artık bütçemiz yok diyemezler çünkü sorun bütçe değil, yönetişim.
İnanılmaz bir fark. Rapor yazıldı, bu uzman seviyesi analizle yönetime sunuldu. Peki işimiz burada bitti mi? Raporu gönderdik, arkamıza yaslanabilir miyiz?
Keşke öyle olsa. Aslında işin en kritik kısmı şimdi başlıyor. Buna takip süreci diyoruz ve I S O Standart iki bin beş yüz bunu zorunlu kılıyor. Bu sürecin en sık atlanan ama en hayati adımı ise doğrulama. Yönetimin bir eyleme tamamlandı demesi bizim için hiçbir şey ifade etmez. Altın kural güven ama doğruladır. Yani o bulguyu tespit ettiğiniz testi tekrar yapıp sorunun gerçekten çözüldüğünü kendi gözlerinizle görmeniz gerekir.
Yani ilk örnekteki gibi yönetimin tamam artık işten ayrılanların hesabını kapatıyoruz demesine inanmıyoruz. Gidip İ K'nın son işten çıkarma listesiyle sistemdeki aktif kullanıcı listesini tekrar karşılaştırıyoruz, öyle mi?
Min çözdük dediği kritik bir erişim sorununu doğrulamamıştık. Üç ay sonra ne oldu dersiniz? Aynı çözülmüş sorun yüzünden büyük bir veri sızıntısı yaşadılar. O günden sonra benim için doğrulama sürecin en kutsal adımıdır. Doğrulama yapılmadığında bulgular kağıt üzerinde kapanır ama riskler gerçek hayatta devam eder.
Peki ya şu senaryo, yönetime gittiniz, riski tüm çıplaklığıyla anlattınız ama yönetim biliyoruz ama bu riski alıyoruz, bu eylemi yapmayacağız dedi. Bu durumda ne olur? Onları zorlayamayız sonuçta.
Zorlayamayız, doğru. Bu duruma riskin kabulü deniyor ve burada da E A A standardı iki bin altı yüz devreye giriyor. Sizin sorumluluğunuz yönetimi bir eylemi yapmaya zorlamak değil. Hayır, sorumluluğunuz bu riskin bilinçli bir şekilde alındığından emin olmak ve bu kararın sonuçları hakkında doğru seviyenin, yani nihai risk sahibi olan yönetim kurulunun şeffaf bir şekilde bilgilendirildiğinden emin olmaktır. Denetim, yönetimin yerine karar almaz. Yönetimin doğru ve bilinçli karar alması için gerekli şeffaflığı sağlar.
Anlaşıldı. Yani özetle etkili bir B T denetim raporu hazırlamak sadece teknik bir raporlama egzersizi değil. Bu, bulgulara yapısal netlik kazandıran beş C metodolojisi, sorunun kalbine inen kök neden analizi ve verilen sözlerin tutulduğundan emin olan titiz bir takip süreci gerektiren stratejik bir iletişim sanatı.
Kesinlikle. Bu becerilerde ustalaştığınızda artık sadece teknik hataları bulan bir hata avcısı olmazsınız. Kurumun süreçlerini kalıcı olarak iyileştiren, yönetimin stratejik hedeflerine ulaşmasında güvendiği bir danışman konumuna yükselirsiniz. Değeriniz, bulduğunuz hata sayısıyla değil, o hataların kök nedenlerini ortadan kaldırarak sağladığınız kalıcı iyileşmeyle ölçülür.
Bu derinlemesine analiz için çok teşekkürler. Üzerinde düşünmemiz için de harika bir soru bırakıyor bu sohbet. Bir sonraki bulgunuzu yazarken kendinize şunu sorun. Ben sadece bir baş ağrısı için ağrı kesici mi veriyorum, yoksa o baş ağrısına neden olan yaşam tarzını değiştirecek kalıcı bir reçete mi yazıyorum?